Dostlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Bitcoin ve altcoin'leri konuşacağız. Boğa trendi devam ediyor. Ara sıra geri çekilmeler, türbülanslar var. Bunlar ne anlama geliyor? Şu an neler yapmalıyız? Piyasada nasıl pozisyonlar almalıyız? Ve beğendiğimiz altcoin'leri burada hep beraber CoinMarketCap üzerinden bakacağız dostlar. Bildiğiniz gibi her videoda iki tane aboneme kendi teknik analiz eğitim kursumu hediye ediyorum. Bu hediye etkinliğine katılmak için videoya bir tane beğeni, bir tane yorum atmanız yeterlidir. Gelecek videoda yorumların en üst kısmında kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz dostlar. Beğeniler önemli. Videolara gerçekten çok fazla emek veriliyor ve bayağı bir zaman alıyor. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin dostlar. Videonun en sonunda söyleyeceğim şeyleri en başında söyleyeyim. Twitter'dan da mutlaka beni takipte kalın. Türk Elit adresinden anlık tweetler, bilgilendirmeler yapıyorum. Hiçbir şeyi kaçırmamanız lazım dostlar bu süreçten sonra. Çünkü kaçıracağınız en ufak bir şey sizlere ciddi derecede etki edebilir. O yüzden mutlaka takipte kalın. Şimdi Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'de şunu baştan söylemek istiyorum. Bir boğa trendi içerisindeyiz dostlar. Her gün yükseliş olmayacak tabii ki. Ara sıra geri çekilmeler de yaşayacağız. Ama spot portföylerde özellikle boğa sonunu bekleyen, boğadaki o yüksek kazançları görmek isteyenler için bu geri çekilmeler birer alım fırsatı olacak şu anlık. Ve panik yapmamamız gereken noktalardayız. Daha Ethereum zirve görmedi. Daha Total 3'te bir rally görmedik. O yüzden daha erken panik yapmamamız gereken noktalardayız. Tabii ki düzeltme hareketleri göreceğimiz zamanlarda gelecek. Onları da konuşacağız. Videolarda sürekli konuşacağız dostlar. Bundan birkaç gün önce şöyle Bitcoin'de bir kısa vadeli bir görünüme bakalım. Sonra şöyle uzun vadede ne bekliyoruz? 3-4 aylık süreçte ona bakalım. Ve piyasanın gidişatına bakıp coinlere hemen geçmek istiyorum dostlar. 3-4 gün önce şu piyasada aşağı doğru bir iğne hareketi geldi. Bitcoin'de bakın 90 bin dolarlara doğru. Bu tarz hareketleri gelecek dönemlerde de yaşayacağız. Piyasa özellikle işte boğa diye yüksek kaldıraçlı marjin pozu açanları bu tarz iğnelerle silkeleme peşinde. Zayıf elleri silkeleme peşinde. Siz silkelenmeyin. Yani yüksek kaldıraçta pozisyonlar almayın dostlar. Profesyonel değilseniz özellikle bulaşmayın. Spot candır. Spot yatırımın çok güzel kazançları olur ama marjin pozda bakiyelerinizi eritirseniz onun geri dönüşü yok. Bir kere onu belirteyim. Bu tarz hareketleri de önümüzdeki dönemlerde bol bol göreceğiz. Ama merak etmeyin, bu hareketlerden sonra piyasa daha da toparlayıp yukarılara gidecek. Bitcoin için kısa vadeli şunu söyleyebilirim. Hani bir yükseliş trendi, ufak bir trend burada var. Ama bu trend tam olarak net değil. Yani Bitcoin biraz daha buralarda yatay gezip ondan sonra yükselişine de devam edebilir. Yeni bir yükseliş trendi de yaratabilir kendine. O yüzden ben size destek seviyesi paylaşacağım. 95.200 dolar destek seviyesi. Üzerinde kaldıkça ben 110.000 doların birkaç hafta içerisinde görüleceğini düşünüyorum Bitcoin tarafında. Bakın hala piyasada Bitcoin ağırlığı devam ediyor. Bitcoin dominansı yeterince düşmedi. Zaten bu seviyelerde de çok fazla düşmesini istemiyoruz. Yani Bitcoin önce şöyle bir 110-115 bin dolarlara gitsin. Dominans kendini oralarda da hissettirmeye başlasın. Ondan sonra dominans düşmeli, altlara daha yüksek para girişleri olmalı. Buralarda başlamamalı çünkü buralar daha erken seviyeler dostlar. Şu anlık her şey yolunda Bitcoin'de 95.200 üstü 110.000 dolarlara doğru hareketin devamını bekliyoruz. Buradan sizlere Others Day grafiğini göstereceğim. Daha önce Twitter'dan da paylaştığım bir grafikti. Şöyle haftalık grafikte, hatta aylık grafikten göstereceğim. Evet, aylık grafikte bakın burada Others Day'de dipten dönüş verdi. Daha yukarılara gitmemize var dostlar. Yani daha bakın yolun başındayız altcoin'lerde. Özellikle şu orta band geçildikten sonra altcoin'lerde tabiri caizse çıldırmalar göreceğiz. Yani bir anda 2-3x giden altcoin'ler göreceğiz. Daha yolun başındayız. Mesela 2020'de boğa başlarken buradan dönüş verip 3 ay içerisinde bakın 3-4 ay içerisinde Others'ın ciddi noktalara gittiğini görüyoruz burada. Ve daha sonra bir geri çekilme, sonra daha yukarı hareketler görmüşüz. Yani burada daha yolun başındayız. Daha altcoin'lerde güzel hareketler göreceğiz dostlar. Total 3'e baktığımızda Bitcoin ve Ethereum hariç piyasadaki diğer altcoin'lerin dominansını gösteren bir veridir bizlere. Burada geçtiğimiz günlerde bir tepe hareketi gördük. Tepe yenileme ama daha üzerine bakın hacimli mumlar gelmedi. Zirve kırıldı. Burayı yıprattı. Önümüzdeki haftalarda ve aylarda Total 3'te de rally göreceğiz. Ve buradaki Total 3'te gelecek rally altcoin'lere daha fazla alımlar getirecek. Yani şu an altcoin'lerde sabırla bekleme zamanı. Eğer ki boğada o yüksek rekor kazançları bekliyorsanız buralarda bekleme zamanı dostlar. Total 3'te de rally'yi göreceğiz. Total grafikte kırılım geldi. Yeni rekor seviyeler gördük. Şu an piyasanın toplam değeri 3,5 trilyon dolar civarlarında. Bunun boğa sonunda ben 7-8 trilyon dolarlara kadar ulaşmasını bekliyorum dostlar. Burada da güzel hareketler göreceğiz. Daha gidecek yolumuz var. Mesela 2021 boğasında total market cap zirve gördükten sonra 1, 2, 3, 4 ay boyunca dostlar, hatta 5. ayın yarısı da böyle yükseliş yaşamışız. 5 ay boyunca burada yükseliş yaşamışız. Bakın daha ikinci aydayız. Aralık ayındayız. Zirve kırıldıktan sonra buralarda tabii hareketin devamı gelecek. Yani 3-4 aylık güzel bir yükseliş dönemi var. Peki düzeltme hareketleri gelmeyecek mi Bitcoin'de?
Tabii ki de gelecek ama Bitcoin tarafında şu an henüz doyum noktalarına ulaşmadık dostlar. Bitcoin'de en az bir 110 bin dolarlara gitmeli. Oradan belki bir düzeltme hareketi görebiliriz ya da 115 bin dolarlardan. Bunda bir garantisi yok. Bu düzeltmeden sonra ise tekrardan yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Trend yukarı devam edecek. Boğa trendi içerisinde Bitcoin'de sayısız kere düşüşler ve yükselişler olur. Bunu da söylemek istiyorum. Tabi buradan gelecek düzeltmede altlarda çok büyük geri çekilmeler yaşanmayacaktır. Hani %20, %30 Bitcoin tarafında düşüş olsa bile özellikle Total 3 ve Others Day tarafında çok fazla geri çekilme yaşanmazsa altcoin'leri çok fazla etkilemez. Ama bir tık daha fazla geri çekilme yaşanırsa tabii etkiler. Fakat daha sonra daha da yukarılara gideceğiz. Yani spot yatırımları buralarda trade etmeye ben önermiyorum. Ama paranızın belki yatırımlarınızın %10'u ile %20 ile 20'siyle trade etmek istiyorsunuzdur. Buralarda tabii düşeceği zamanları söyleyeceğiz dostlar. Şu anlık ilk etapta 110 bin dolara bir öncelikle gitmemiz lazım. Daha sonrasına bakacağız. Nereden düzeltme gelecek vesaire onları konuşacağız. Şu anlık her şey yolunda. Piyasa zayıf elleri silkeleme amaçlı ara sıra aşağıya iğne atıyor, düşüşler geliyor. Bunlar da silkelenmeyin dostlar. Çünkü piyasa daha da yukarı gitmesini ben bekliyorum. Geçen videoda söz vermiştim. CoinMarketCap üzerinden sizlere böyle kripto paraların beğendiğim altcoin'leri teker teker sıralayacaktım. Şimdi ilk 20'de beğendiğim altcoin'ler var ama çok fazla X yapmak istiyorsanız bu altcoin'lere çok fazla yönelmeyin dostlar. Birazcık daha CoinMarketCap'te geri sıralarda yer alan altcoin'lere yönelin. Mesela Solana güzel. Belki bu adı 1000 dolar üstüne çıkacak. Hani şu an 230 dolarlarda. Ama Solana ekosistemindeki diğer ufak market cap coin'leri alabilirsiniz. Bakın meme coin'lerden bahsetmiyorum. Mesela Jupiter var, GTO var. Bunlar Solana ekosistemine entegreli coin'ler. Onlardan alabilirsiniz. Solana yükseldikçe onlar daha fazla yükselecek. Bunu da söyleyeceğim zaten. Oralara gelelim. Daha sonra Uniswap, bakın beğendiğim coin'ler arasında. Sui de güzel ama çok fazla yükseldi. Çok fazla geriden geldi ve önlere çıktı. Sui yerine ben Scallop tercih ederim. Mesela Sui ekosisteminde yazımı da şu şekilde Ska diye yazılıyor. Scallop. Çünkü daha düşük market cap ve Sui ekosisteminde ekibi de güzel çalışıyor. Mesela Scallop Sui yerine tercih edebileceğim daha düşük market cap coinlerden bir tanesi. Aptos güzeldir ama Aptos yerine ben mesela Tyle'yi tercih ederim. Eğer ki Aptos ekosisteminden bir coin alacaksanız mesela Tyle, THL diye yazılıyor. Bunlar tabi Binance'te yok dostlar. Bunlar birazcık daha diğer borsalarda var. Çünkü çok düşük market cap'ler. THL diye yazılıyor. Bu da güzel. Ekibi çalışkan. Direkt Aptos'un kendi coin'i.
Bunu tercih ederim. Uniswap zaten bizim sepetimizde olan coinlerden bir tanesi. Daha sonra beğendiğim coinlerden Arbitrum güzeldir. Sağlam ekosisteme sahip ama benim elimde yok. Daha sonra Aave güzeldir ama benim elimde yok. Çünkü bunlar birazcık daha CoinMarketCap'te yüksek sıralarda, birazcık daha fazla X yapmak istiyorsanız geride kalan coinlerden almakta fayda var. Daha sonra burada GRT güzeldir. WorldCoin zaten sepetimizde olan coinlerden bir tanesi. VLD güzeldir. Bu coin'de tercih mutlaka edilmeli diye düşünüyorum. Çünkü balinası inanılmaz bir şey. Yükseliş başladığı zaman sömürüyor piyasayı. Gala güzeldir. Bunun da balinası hani yükseliş başladığı zaman çok hızlı götürüyor. Benim elimde yok Gala ama güzel bir coin'dir. Elinde olanlar tutabilir. Bu arada da güzel şeyler yapacaktır. Pit güzeldir. Elinde olan varsa tutabilir. Bu da güzel yükselişler sergileyecektir. Jupiter bizim zaten boğa sepetimizde olan bir coin. Solana ekosisteminde olan bir coin. Güzeldir. Yükselişe başladığı zaman güzel x'ler yapacak coinler arasında dostlar. Jupiter'de yükselişe başladığı zaman. Daha sonra eski coinler var mesela buralarda. Onlarda da yükselişler yaşayacağız ama ben birazcık daha kendi beğendiğim özel coinlere dikkat çekmek istiyorum. Daha sonra Chiliz bizde vardı. Boğa sepetimizde takas etmiştik. Bu ada tabii ki yükselecektir. Birazcık ekibi böyle arz basımına gitti bunda. O yüzden zaten takasladık ama geçtiğimiz boğada güzel işler yaptı. Fakat eski bir coin ama güzeldir. Bu da yükselecektir. SNX gene aynı şekilde güzeldir. Zaten son birkaç aydır güzel performans sergiliyor. Bizim sepetimizde de vardı ama iki tane DeFi coin olduğu için ben bir tanesini çıkardım dostlar. Tek DeFi bir sepete yeter diye düşünüyorum. Ama SNX güzeldir. Daha sonra burada beğendiğim coinlerden mesela ZRO güzeldir. Elinde olan varsa tutabilir. Bu ada güzel işler yapacaktır. Daha sonra burada beğendiğim coinlerden şöyle bakıyorum. Meme güzeldir. Binance destekli bir coin. Bu arada ucuz da kaldı Meme coin. Yani bunun balinası bence bir hareket başlatacak yakında Meme coin. Çok da ucuz kaldı, onu söyleyeyim bir kere, güzeldir. Daha sonra buralarda hoşuma giden Arkham bizim boğa sepetimizde olan coinlerden bir tanesidir. Boğasını başlattığı zaman güzel yükselişler bekliyorum. Dehşet yükselişler bekliyorum. Arkham güzeldir. Tutmaya devam. Space ID gene boğa sepetimizde olan coinlerden bir tanesi. Bunda çok beğendiğim coinlerden. Bu da rally başlatsın. Direkt böyle birkaç hafta içerisinde 3-4x yapma potansiyeline sahip bir coin. Boğa sonunda ise güzel seviyeleri gelecek dostlar Space ID'de. O yüzden önemsiyorum ben. GTO güzeldir. Yine Solana ekosisteminde olan bir coin. Elinizde varsa tutabilirsiniz. Ayder Bu mesela bu da güzel bir coin dostlar. Yapay zeka coin'i ama bu tabi Binance'de yok. 195. sırada. Bybit gibi borsalarda var ama güzeldir. Yani elinizde varsa herhangi bir şekilde aldıysanız yükselecektir bu arada, güzeldir. Alt Layer çok ucuz kaldı. Bu arada güzel işler yapacağını düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Benim elimde yok ama olanlar tutabilir. Güzel bir coin. Daha sonra şöyle teker teker aşağı inmek istiyorum. Gözüme çarpan güzel coinlerden bahsetmek istiyorum. Evet. Yine burada borsa tokenları var ama ben borsa tokenları çok tercih etmiyorum. Çünkü bir borsanın herhangi başına bir şey geldiği zaman üzerinde inanılmaz satış baskısı oluşuyor ve hiçbir borsada güvenilir değildir dostlar. Bunu da söylemiş olayım. O yüzden borsa tokenlarına çok girmek istemiyorum. Pixel bakın 271. sırada. Gaming coinleri arasında en beğendiğim coinlerden bir tanesi. Bu arada ilk 100'e girmesini, ilk 50'ye girmesini beklediğim coinlerden güzel performans bekliyorum. Boğa sepetimizde de var. Sevdiğimiz coinlerden tutmaya devam ediyoruz. Evet, burada yine aynı şekilde buralarda gözüme çarpan bazı coinler var ama eski coinler. Eski coinlere çok fazla girmek istemiyorum. Edu güzel bir coin, ucuz kalmış coinlerden. Zamanı geldiğinde bu da rallisini çok sert bir şekilde yapacağını düşünüyorum. Elinizde varsa tutabilirsiniz. Ucuzda kalmış bizim boğa sepetimizde olan coinlerden bir tanesi. Yine aynı şekilde buralarda hoşuma giden Seller güzeldir. Son zamanlarda iyi de performans sergiliyor. Beğeniyoruz. Portal. Portal da çok ucuz kalmış coinlerden bir tanesidir. Yeni bir coin. Güzel işler yapacak dostlar. Bu da elinizde varsa tutulur diye düşünüyorum. Aynı şekilde Bonsbit, BB çok ucuz kalmış coinlerden. Henüz bir rally başlatmadı. Geçenlerde boğa sepetine eklemiştim. Güzeldir. Lumia güzeldir. Bu da elinizde varsa tutabilirsiniz. Bonsbit'e özellikle dikkat dostlar. Bakın rally başladığı zaman bu coin'de 5-6x çok hızlı şekilde yapacağını düşünüyorum. Boğada güzel hedefleri var bunun da. O yüzden boğa sepetine ekledim. Bonsbit'e ekstra dikkat diyorum. Şöyle 500. sıraya kadar gitmek istiyorum. Hoşuma giden, gözüme çarpan coinlerden. Neutron güzeldir. Yani elinizde varsa tutabilirsiniz. Bu da boğada iş yapması yapar. Güzel coinlerden bir tanesi. Henüz boğasını yaşamadı bu. Yani boğa görmemiş bir coin. Güzeldir. Evet, ChainGPT. Bu da güzel bir coin'dir dostlar. Balinası çok sağlam. Yükselişe başladığı zaman güzel gidiyor. Ama bu tarz coinleri işte Binance'da bulamazsınız. Bu mesela Bybit'te var. İşte OKX'te yok sanırım ama MEXC gibi borsalarda var. Bu da güzeldir. Elinizde varsa tutabilirsiniz. Cyber.
Çok ucuz kaldı. Market cap'i çok düşük bakın dostlar. 155 milyon dolar civarında şu an. Yani bu ada 1-2 milyar dolara bile ulaşsa market cap'i, ki çok rahat ulaşır. Yani buradan rahat 15-20x'i var bu coin'in, Cyber'ın. Güzeldir. Cyber olanlar tutabilir. Güzel işler yapacak o da bu ada. Evet, şöyle geriye doğru gelmek istiyorum. Buralarda beğendiğim altcoin'ler. Ace güzeldir. Binance'de yine Binance listeli bir coin bu da. Elinde olan varsa tutabilir. Ucuz kalmış coinlerdendir. Bu ada yükselecektir. Güzel işler yapabilir. Şöyle teker teker aşağı inmek istiyorum. Çok coin var. Birçoğu da güzel. Onlar da yükseliş sergileyecek. Ama ben şöyle gözüme çarpan, özellikle market cap birazcık daha düşük coinleri sizlere göstermek istiyorum. Buralarda eski coinler var. Bunların birçoğu Binance listeli değil. Mesela Uxlink de güzeldir. Bu coin Binance'te mesela margin tarafta listeli ama spot listesi yok. Ben Ocak'tan sonra özellikle Şubat ayında bunun spot listelemesinde gelebileceğini düşünüyorum. Güzeldir. Elinde olan tutabilir. O da iş yapacaktır. Şöyle bir tık daha geriye gelmek istiyorum. En azından şöyle 550'ye kadar bakalım. Mesela şu coinler delist listesine girmiş coinler dostlar. CLV vesaire. Hani yükseliyor vesaire ama almak çok riskli. Yani bunlar eninde sonunda delist edilecek. O yüzden dikkat edin. Bakın alırken delist listesinde var mı yok mu onlara bakmak lazım. Entangle iyidir, güzeldir. Hani bu da mesela yükseliş sergileyecektir bu adı. Güzel performans beklerim. Ama mesela bunları Binance'da bulamazsınız. Bybit gibi borsalarda var. Bunlar tabi Binance listeli değil dostlar. Şimdi gözüme çarpan, hoşuma giden coinler bu şekilde dostlar. En azından CoinMarketCap'te şöyle gözümüze çarpan coinlere baktık. Gelecek videolarda daha detaylı, daha özel coinlere de değinmeye devam edeceğim. Video fazla uzamasın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.